Biliyorsunuz pandemi e, sürecini son üç aydır yoğun bir şekilde yaşıyoruz. Maalesef son bir aydır da rakamlar e, beş binlerden tekrar otuz küsür binlere geldi. E, ümidimiz e, bu son alınan birkaç tedbirle e, hızlı bir şekilde özellikle Ramazan bayramı içerisindeki e, bütün kafelerin her yerin kapanması, biraz insanların e, evine kapanmayı istemesi, e, bayramdan sonra ben hareketleneceğini düşünüyorum. Sebebi de e, pandemideki e, rakamların gerileceğini öngörüyorum. E, tabii birazcık üzüldüğümüz bir konu var. E, dün açıklanan Rusya'dan on üç ayrı bölgesinden uçaklarının iptal edilmesi, Türkiye'nin Avrupa'dan daha hızlı e, bu e, bulaş riskinin artmasından dolayı ümit ediyorum tekrar bu tepeyi görüp geri sayma başlar. Bütün her şey e, pandeminin e, otokontrolü alınması, bütün her şey hepimizin aşılanmasına bağlı. Bu aşılama sürecini hızlandırabilirsek ve pandeminin etkilerini azaltabilirsek e, Türkiye'de turizm hızlı bir şekilde başlayacağını ümit ediyorum. Avrupa'daki bütün ülkelere göre daha avantajlı durumdayız. Özellikle otellerin almış olduğu e, güvenlikli turizm sertifikası e, çok işe yaradı ve e, inanılmaz derecede otele gelen insanlar kendini güvende hissettiler. Mesela bir yıldır biz açığız. Geçen Haziran ayının beşinden beri e, belli bir doğrulukla da otelimizi başarıyla götürmeye çalışıyoruz. Kış döneminde iyi geçirdik. İlk defa yüzde elli altmış doğrulukları kışın yakaladık. yüzde yirmi yirmi beşlerdeydi. Dolayısıyla e, bir vakaya rast gelmedik. Çünkü bu belki de gelmişizdir ama otele gelip gittikten sonra bu vakalar olmuştur. Dolayısıyla buradaki e, güvenlikli turizm sertifikası alan otellerin e, personelini aşılamanın olması da e, artı bir avantaj getirecek. E, Avrupa ülkelerinden daha öndeyiz. Gerek turizmin hizmet anlayışı, gerek otellerimizin yeni oluşu, gerek kültür ve varlıklarımızın fazla oluşu bize ilgiyi artıracağını düşünüyorum. Bunun yanında sadece B D T ülkelerinin gelmesi yetmiyor. Turizmi tam olarak başlatabilmemiz için mutlaka Avrupa ülkelerinde e, turizm yasağının kalkması gerekiyor.
O zaman
Almanya e, biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin e, lokomotifi. O açtığı zaman bütün diğer ülkeler de açacaktır. O zaman Türkiye'de ciddi bir turizm patlaması olup yataklar yetmeyebilir. Yerli e, turistlerimiz olanların ciddi bir erken rezervasyonu var şu anda elimizde. Onlar bence elini çabuk tutsunlar. Eğer gelmek istiyorlarsa bir an evvel hem yüzde kırk elliye varan indirimlerle e, yerlerini ayırsınlar. Yabancıların Türkiye'ye gelmesi, hızlanması halinde hem Euro'nun yükselmesinden dolayı maalesef otelciler de yabancı turisti tercih edecekler. Şu anda biliyorsunuz açık olan tesisler başta olmak üzere ve güvenlikli turizm sertifikası alan otellere ilk aşılama sırası gelecek ve bize ilk açıklandığı günün ertesi günü bizim elimizdeki tüm kadroyu, yüz civarında personelimizi kayda girdik ve şu anda onların aşılanma sıralarını bekliyoruz. Tahmin ediyorum Sağlık Bakanımızın açıklamalarına göre önümüzdeki bir iki ay içerisinde aşının hız kazanacağı, aşının dışarıdan temin konusunda daha hızlı görüşmeleri olduğunu ümit ediyoruz. İnşallah bir yüz on milyon aşı Türkiye'ye gelmesi halinde Türkiye bu sorunu aşacaktır. Ramazan ayından sonra turizm daha hareketleneceğini öngörüyoruz. Çünkü zaten insanlar çok bunaldı. Bir yıldır evlerine kapalı olmaktan dolayı da çok bunaldılar. Ee, önce iş turizme, iş turizmle e, B D T ülkelerinden insanları ağırlayacağız. Daha sonra Avrupa'nın da devreye girmesiyle ben Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim aylarından ümitliyim. Geçen sene yapmış olduğumuz e, turizm hareketliliğini ikiye katlama şansımız var minimum diye düşünüyorum. Yani on bir on iki milyar doları yirmi milyar doların üzerine çıkabiliriz gelirler anlamında. Turist anlamında da bir otuz otuz iki milyon turisti ağırlayabilecek hale geleceğimizi ümit ediyorum. Tamamen Almanya'nın e, turizm e, yasağını kaldırmasına bağlı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet abicim.